Şereflikoçhisar Belediyesi hiçbir vatandaşın mağdur edilmesine müsaade etmeden asfaltlama çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Şereflikoçhisar Belediyesi işbirliği ile Şeyhkuyusu Mahallesi'nde sıcak asfalt serim çalışmaları başladı. Şereflikoçhisar Belediye Başkanı Mustafa Koçak, Şeyhkuyusu Mahallesi'nde sıcak asfalt serim çalışmalarına başladık. Dün söz verdik, bugün sıcak asfalt serim çalışmalarına başladık. İlmek ilmek, huzur ve güven için iş başındayız, dedi.
Sözümüzü yerimize getiriyoruz. Asfaltla burayı buluşturuyoruz.
İnşallah.
Dün söz verdik, bugün sıcak asfalt serim çalışmalarına başladık.
Söz verdik, yolumuzu yapacağız diye. Yarın buradayız.
İnşallah, inşallah.
Yarın buradayız.
Dedik başkanım, benim tek şeyim
Yok. Yarın buradayız.
Çok perişanım.
Yarın buradayız.
Allah razı olsun.
Yarın sabah
Biz de onu bile bile verdik.
Teşekkür ederim. Biz de söz verdik, sözümüzün arkasındayız.
Allah razı olsun.
Şeyhkuyusu Mahallesi'nde Cumhuriyet Caddesi ve ticari işletmelerin bulunduğu konumda sıcak asfalt serim çalışmalarına başladık.
Biz de önce gelmiştik. Demiştik ki Şereflikoçhisar insanı bize bu fırsatı verirse ilk işimiz buranın asfaltını atmak.
Söz verdik, sözümüzün arkasındayız.
Biz söz verince yapmamız gerekiyor. O yüzden buradayız. Çok teşekkür ederim. Sizi mahcup etmeyeceğiz hiçbir zaman.